Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aperyder Bfalo elektrikli bisiklet tanıtımı yapacağım size. Ben bununla yaklaşık bin üç yüz kilometre yol kat ettim. Arkasına sele taktırdım. Ayaklık taktırdım. Başka bir şey yapmadım. Bisiklet olduğu gibi kendisi bu şekilde geliyor. Şöyle göstereyim. Bataryası burada. Bataryasının anahtarıyla çıkartıp evimize götürebiliriz. yirmi yedi buçuk jantlarla geliyor. Frenlerimiz disk. Ön aydınlatmamız manuel olarak kontrol edilebiliyor. Kontrol düğmeleri burada. Şurada açma kapama düğmemiz var. Şu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde açıyorum. Yaklaşık sekiz aydır ben de bin üç yüz kilometre yol yaptım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım bu bisikletle. Tekerlerimiz güzel. Şehir için güzel. Şurada motorumuz var. Bu bisiklet yaklaşık otuz kilometre hıza kadar çıkabiliyor batarya ilk dolduğunda. Daha sonralarda, daha sonra kullanımlarda yirmi beşe kadar, yirmi yedi buçuğa kadar düşüyor hız olarak. Üzerinde Shimano'nun vites kutusu var. Şöyle göstereyim. Shimano. Güzel, başlangıç seviyesinde. Amortisörleri güzel. Ee, bisiklet genel olarak güzel. Ben bin üç yüz kilometredir sürüyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ağırlığı yirmi beş kilo. Maksimum gideceği yol benim ölçtüğüme göre altmış kilometre. Fabrika verisi yetmiş kilometre diyor ama yokuş, ağırlık onlar etken. Koltuğu, selesi çok rahat değil. Şöyle göstereyim. Yani uzun böyle yirmi otuz kilometre gidecekseniz ağrıtıyor. Onun için amortisörlü koltuklar olabilir. Yani iyi olabilir. Elektronik aksamda su geçirmedi. Yani ben yağmurlu, karlı havalarda da sürdüm. Su geçirmedi. Şöyle önden de göstereyim bisikleti size. Bu şekilde bisiklet. Yani bana göre güzel bir bisiklet. Fiyat performans ürünü. Ben bunu yirmi altı bin liraya aldım. Şu an yirmi yedi yirmi sekiz bandında. Alınabilir mi? Alınabilir. Çünkü bisiklet hani diğer o büyük tekerli olanlara göre çok hafif. Tek dezavantajı bu bisikletin, şurada bir amortisör olsa, yani bunun amortisörlü modeli de var. Amortisör olsa çok çok daha iyi olur. Genel olarak beğendiğim bisiklet. Frenlere gelirsek frenler orta seviyede. Yani ne çok iyi ne çok kötü. Ben bir iki kere bununla düştüm. E, dayanıklı bisiklet hemen dağılmadı. Yani Şu ana göre, şu anki piyasaya göre fiyat performans ürünü. Açıkçası ben beğendim. E, iki kişiyle de yolculuk yaptım. İki kişiyle yirmi kilometre falan yolculuk yaptığımda beni çok yormadı. Pedalli üç modu var. Hem pedala elektrik veriyor, hem normal gaz, hem de hem pedal hem gaz. Yani üç modu var. Pedal olarak yaptığımız zaman şöyle gösteriyorum. Pedala bastığım zaman şu şekilde teker dönüyor. Şurada gaz kolum var benim. Gaza bastığım zaman şu şekilde kilometre sayacı dönüyor. Tekerde dönüyor. Şu an boşta olduğu için daha yüksek gösteriyor. Normalde yerde olduğumuz zaman yirmi beş kilometre hızlı oluyor. Çünkü şu an bataryası düşük. Şöyle göstereyim size. Şurada bataryanın üstünde şuralar, e, düzeltiyorum. E, kilometre sayacının üzerinde batarya e, işareti var. Şunlar tam buraya kadar olduğunda dolu oluyor. Burası hız. Bu pas bir, pas iki, pas üç. Bunları e, çeşitli internet sitelerinde bulabilirsiniz. Bunlar da kalkış hızını ayarlıyor. Modlarımız var. Onlara girmiyorum. Vitesimiz yedi vites. Bu şekilde bisiklet. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.